Merhabalar, bu videomda e, müşterimizden e, gelen bazı talepler, talepler nedeniyle e, bu videoyu çekmek istedim. E, neler anlatacağım burada? Şimdi bazen müşteriler bizi aradığı zaman şöyle sorarlar. E, ben bunun elli hertz'e çıktığım maksimum frekansını örnek veriyorum yetmiş hertz'e arttırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım diye. E, kısaca üç tane parametre var temel olarak, onları anlatmak istiyorum. Birincisi, ben şey de bahsedeyim. E, terminal elli üçten, yani analog input elli üçten e, sıfır on voltumu vererek ilerliyorum bu örnekte. Öncelikle e, üç, ben önce bir şunu bir şey alayım. E, R P M'den frekans alayım. üç sıfır üç gelelim buradaki maksimum frekansımı yetmiş hertz yapıyorum. Birinci parametrem üç sıfır üç. İkinci parametrem ise dört on grubundaki limitlerim. dört on dört motor speed high limit. Bunu yetmişe çıkartıyorum. Ee, üçüncü parametrem ise analog input bölümüne gelip analog input elli üç sıfır on voltun karşılığı sıfır elli hertz. Bunu da yetmiş hertz yapar isem ben frekans konvertörünü e, yetmiş hertz'e kadar çıkartabilirim. Öncelikle buradan deneme yaptığım için beş on iki parametresindeki cost inverse'ü no function yaptım. Şimdi deneme yapalım hep beraber. E, otonu aldım. Start veriyorum. Analog taraftan da frekansımı artırıyorum. Evet, motorun döndüğünü görüyorum. Ee, şöyle yapalım. Ee, tekrardan göstereyim frekansın arttığını. Şu anda maksimum frekans veriyorum. Ee, pardon on volt veriyorum. Rampalı şekilde e, yetmiş hertz'e kadar çıkıyor. Şu anda deneme yaptığım e, motor ve drive e, birbirine uyumsuz olduğu için motoru ben ayırdım. Ancak e, sizin yapacağınız uygulamada zaten e, motor birebirdir ya da bir üst gücüdür. E, bu şekilde e, maksimum frekansı artırabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Tekrar örne- parametreleri konuşalım. bir üç sıfır üç parametresini çıkartmak istediğimiz değer. İkinci olarak dört on dört parametresini çıkartmak isteyeceğimiz değer. Ve analog input'ta siz elli üçten çalışıyorsanız altı onda, elli dörtten çalışıyorsunuz altı yirmide. Ben elli üçten çalışıyorum. Bunu da yani altı on beşi de yetmiş, yani maksimum olarak üç tane parametre değiştirdik ve bu şekilde de maksimum hızımızı artırmış olduk. Bu önemli bir nokta. Umarım faydası olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere.